Herkese selamlar, ben Semih. Şu anda e, Clash Royale'deyiz. İlk başta bu ilk videom bu arada, o yüzden Clash Royale'de birazcık böyle ığlamalar falan olabilir. Bu üç nokta sıfırlık bir desteğiyle oynayacağız. E, bununla güzel maçlar yaptım. Bayağı zevkli maçlar yaptım yani. Deste beklediğimden de güzel çıktı. Sizlere tavsiye eder miyim? Ederim tabii ki de. İlk önce bununla başlayacağım. Buz golemiyle başlayacağım. Ana fişekçi attı. Şunu da mesela ana kulemi açabilirim. O yüzden buradan hemen alev topu var büyük ihtimal rakipte zaten veya zehir. Şuradan kullanalım. Tamam, çok güzel savunduk. Şu an tersten şöyle zehirimizi basalım. Adam bizim yapacağımız şeyin aynısını yaptı bu arada. Onu tutardık ama ben yine de bunu atmak istedim. Çünkü belli olmaz. Kuleye kadar giderdi. Evet. Hatta şu an bile yani kuleye vurdu sayılır yani. Hasar almadık ama ben vurduğu gözüyle bakıyorum ona. Bu arada mikrofonun boya M bir ama alırken sahte almışım yani, nasıl becerdiysek bunu. Ondan dolayı pek bir şey diyemiyorum kendime. Kıvılcıma ilk başta şu iskeletleri atacağım, ardından elektro devre tutmaya çalışacağım yani başka çarem yok çünkü. Mecbur orada silahşörümüz gidecek. Tamam. Şu an duvarımın şeyi gitti. Aa, kıvılcımı tutamıyormuşuz öyle. Kimse de söylemiyor ya. Şöyle çekelim buraya. Yani hasar almadık ama çok amatörce oynadık. Ben onu hiç unuttum yani. Sürekli elektro dev onu çarpar sandım. Benim hatam. Şu zehrimi tekrardan göndereceğim. Ardından bir tane de tomruk attığım zaman büyük ihtimal ölür zaten. Önüne bir mini pekka. Top gel, topu atalım. O bir yere kilitlensin hemen şu şekilde. Onu indirelim. Tamam. Güzel bir şekilde savunduk. Bizim de elektro devi kullanma vaktimiz gelecek. Bundan eminim. Ama kıvılcım harcamak istiyorum ben zehrimi. Da şöyle mini pekka'yı da indirelim. En azından eksik halinde olalım. Çok güzel. Buradan ben hemen çıkacağım. Evet, orada bizim diğer kartlarımızı bıraktı adam.
Adama baskı şansını vermedik yani başka taraftan giderek. Şöyle yapacağım. Buraya da topu atalım. Buraya tekrardan bir zehir. Büyük ihtimal ölür ama ben yine de şöyle bir tutacağım. Arkasına silahşör mini Pekka'yı atacak büyük ihtimal zaten. Aynen öyle. Şöyle zehir. Silahşörün vurduklarıyla ölür büyük ihtimal. Önüne bir savunma kartı atacağını sanmıyorum. Topumuzu koyalım şöyle. Rakip bu arada baskısını güzel yapıyor. Ama bizim destemiz gayet güzel olduğu için bize cevapsız yani adam. Şu an zehri atmayacağım. Zehri atarsam çünkü kıvılcımını direkt köprüden basabilir bana karşı. Şu an hasar çıkartamaz. O yüzden sıkıntı yok. Evet, köprüden elektro devini yollayacak. Tabii ki de bildiğimiz bir taktik bu. Eyvah, hata yaptık. Yine de hasardan şöyle tomrukla kurtulmaya çalışalım. Yoksa bu bize pahalıya patlar. Buz golemi. Evet, kıvılcımı bassın. Biz tekrardan silahşörümüzü döndürelim. Şunu basacağım çünkü köprüden onu indirmesin. Önüne bir elektro dev. Hatta elektro ruhla da birazcık tutalım. Ee, şu an rakip yani onu savunamaz bence. Her ne kadar kıvılcımla denese. Aldık. Köprüye kilitlendi. Çok mükemmel bir maçtı. Yani elektro devi güzel tuttuk. Rakip destekleyemedi. Bence mini Pekka'yı arkasına bir şekilde sıkıştırsa. Dart Goblin de vardı zaten. Fişekçi de vardı. Rahat bir şekilde bizi tutabilirdi. Tamamen rakibin kötülüğünden kazandık bence bu maçı. Bizim de oynanışımız kötü değildi ama rakipten dolayı aldık. Silahşörü buradan bırakacağım. Bir herhangi bir alev topu vesaire varsa zaten hızlı bir şekilde döndürebiliriz. Güzel. Şöyle böyle yapacağım. Umarım ikisine de aynı anda vurmaz. Evet, vurmadı. Çok güzel. Önüne bir elektro ruh bırakmak istiyorum. Çünkü genelde yarasalar atıyorlar. Vay. Neyse. Zaten topumuz varken bu saldırı yapması birazcık saçma. Rahat bir şekilde savunacağız. Tersten aynalı bir şekilde tekrar atarsa yine tutarız. Topumuz var zaten. Destemiz hızlı zaten bildiğiniz üzere. Gayet güzel. Bakın topu böyle atarım. Öldüğü zaman da Neyse onlar hasar versin, ne yapalım. Arkadan çıkmamız gerekiyor sonuçta. Bu da bu arkadaş da Kıvılcım oynuyor. Sanırım yeni meta Kıvılcım üzerine. Bir, bir kart daha atar diye fazladan beklettim. Çünkü arkadan mesela fişekçi vesaire atarsa işimize gelir. Şu tomruğu da atacağım. Alanın içinde kalsın. Çok güzel. Zırhı kırıldı. Tamam, onun yükünü aldık. Yeterli bizim için. Güzel savunduk. bir x'te fazla atağa çıkmayacağım bu arada. Çünkü rakip Kıvılcım ile rahat bir şekilde savunabilir. Hatta ben hiç hasar almamak için şunu da atacağım. Evet, çok güzel bir şekilde bunu da savunabildik. Size umarım arkadan oyunun tekrar ikinci bir sesi gelmiyordur. Çünkü e, oyunun sesini açık oynuyorum. Ses kaydını alabilmek için bu lazım. Kuleye vurma. Çok güzel. Şimdi iki x'e girdiğimize göre biz agresif bir şekilde oynayabiliriz. Rakibin oradan kartlarını zehirle indirebilirim. Şöyle zehirin alanına girdiği anda attım. Çok güzel. Önüne büyük ihtimal o goblinlesini koyacak. Bize çift taraftan baskı yapacak. Aynen öyle. Baskıyı şöyle yapacağım ben. Tamam. Böyle yaparsak vuramayacağını düşünüyorum. Ve planlıyorum. Evet, çok da işimize yaradı yani. Ama bizim de köprüden bir şeyler basmamız lazım. Kıvılcım bastığında tersten hemen bir basacağım. Aynen öyle. Arkasına iskeletler koyayım. Büyük ihtimal Kara Prens yollayacak buna karşı. Hemen buradan bir saldırı. Vur silahşör. Çok güzel. Onlar ne kadar tutabilir? Tamam, bunu da çok güzel bir şekilde savunduk. Ama bu atağımızı bayağı bir desteklememiz gerekiyor. Tekrardan elektro devimizi attık. Bunu basalım. Topumuzu şöyle koyalım. Buraya dönsün, yoksa bu iş bize pahalıya patlayabilir.
Hatta onların vurmalarına izin verebilirim ama yine de vermeyeceğim. Aa, iki yüz doksan sekiz canı kalmış zaten. Hiç ona bakmadım cidden, videoda diyorsunuzdur büyük ihtimal. Aa, canı bitti görmedin mi falan diye. Gerçekten şu stresteyken hiç onu bile gözünüz görmüyor. Şöyle bir e, şey yapacağım. Sürekli kart döndürmeye çalışacağım savunabilecek şekilde. Şöyle tak tak. Küçük kartlar atacağım çünkü adam her an bana saldırabilir. Aynen öyle. Zehrimizi tekrardan basalım. Pat. Çok güzel bir hasar çıkardık ve bu maç da gerçekten güzeldi. Ee, sağ tarafın <laughs> hasarı da ne zamandır o kadar az bilmiyorum gerçekten. Yoksa durduk yere savunmuş olmayalım. <laughs> Böyle bir yeni videoların bir amatörlüğü olabilir. Ee, son maçımıza da gireceğiz şu anda. İlk iki maçımız gayet güzeldi. Üçüncü maçta bakalım nasıl bir şekilde kaybedeceğiz. Çünkü pek kazanabileceğimi şu anda düşünmüyorum. Bakalım, yine de inanmak başarmanın yarısıdır derler. Biz şu anda yarısını kaybettik. Kendimize inanmıyoruz. E, pazı destesi geldi. Ben şu an arkadan bir silah şöyle çıkacağım. Çünkü ikinci döndürmem gerekiyor. Arkasından bir iskeletleri basalım. Zehrimiz var. Eğer e, küçük kartları varsa onları böyle savunabiliriz. Silahşörümü öldürmemeye çalışacağım. İkincisi de döndü zaten rahat bir şekilde. Bizden fazla hasar vuramadı. Çok güzel bu arada. Yani sağdan sadece buz golemi ve iskeletlerle bayağı bir fazla hasar çıkarmışız adama karşısında. E, iskeletleri var büyük ihtimal ama bir şey atmayacağım ya da yarasaları. Çünkü atarsam da bir işe yaramayacak şu an bu kartlar. E, tazı bastığı anda buradan elektrodevi basabilirim diyecektim ki şu an gerek yok. Hatta şu an savunabilecek bir kartım da yok bunu. Mecbur topla bir savuşturmaya çalışacağım. Eyvah, kule kilitlenmedi. Şu an bu bizim için ekstra bir sıkıntı oldu. Ben tüm gücüyle saldıramasın diye böyle bir atak deneyeceğim. Evet, kule takasına gittik mantıken. Bizim için güzel olabilir ana kulemizi çünkü açabilir şu anda. Ana kulemizi açabilir derken bizim elektro devimiz bayağı bir vurabilir şu an. Çünkü bildiğiniz üzere hasarı yüksek bir kart. Ee, onun vurmasına izin vereceğim. Zaten silahşörümüz canını bayağı bir indirdi. Elektro devle arkadan çıkacağım. Rakip büyük ihtimal tazıyı şu sağ taraftan atacak. Soldan attı. Çok güzel. Bizim için hiç sıkıntı yok. Arkasına da bu zehri basalım. Eyvah, ona denmesi daha güzel olabilirdi.
Orada bir anda her şey ikiye katlandı. Nasıl oldu hiç bilmiyorum. Şöyle bir zehir atacağım. İkinci elektro dev. Oduncu atabilir bizim kartımızın üstüne. Yarasalar attı. Çok güzel. Tüm gücümle saldıracağım şu anda. Başka yapacağım hiçbir şey yok. Çünkü adamın bunu savunması zor. Şu an iki silahşör oldu. Alev topunu kaçırdı. Çok güzel. İyi oyundu. Bu maçta gerçekten güzeldi. Tazıya karşı sadece bir tane havaya vuran kartımızla kazandık. Ee, bence maçlar gerçekten keyifliydi. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ee, yazabilirsiniz yorumlara. E, altı galibiyete de geldik. Fazla değil biliyorum ama e, bu kupalara <laughs> göre altı bin kupa ve şu e, Psycho deste oynayan birisine göre gerçekten güzel maçlardı. E, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorumlara fikrinizi yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.